Kulelerin üstüne koyun geri kalanı. Doldurursun.
Yüksek protein içeriğinden dolayı kolesterole de çok iyi geliyor. Kolon kanserine karşı koruyucu.
Sayın Bakanımız Ordu'ya ayağını basar basmaz tarım dedi. Üretim noktasında her türlü desteği verdi, vermeye de devam ediyor. Burada da Mesudiye'de siyez buğdayı ektik ve yetişti. Şimdi orada üretilen siyez buğdayla da elimde gördüğünüz siyez ekmeğini Ordu halkının alışması adına biz da ilk öncülük yaparak dağıtımını yapıyoruz. Fırıncılar Derneği Başkanımız da burada. O da dağıtıma katkıda bulunuyor. Ve bu şekilde diğer fırınlarda da üretildiği takdirde bu yaygın hale gelecek. Arkasında ilaç tarifesi gibi nelere yararlı olduğunu yazdık. Efendim burada kolesterolü düşüren, kansere faydası olan 12 bin yıllık bir mazisi olan bir buğday. 12 bin yıllık geçmişi olan bir siyez buğdayının ilimizde de üretilmesinden dolayı kıvanç duyuyoruz. Sayın Bakanımız da bu konuda öncülük ettiği için teşekkür ediyoruz. Zaman içerisinde fırıncılarımız da artırdıkça, çoğalttıkça tadacaktır. Ben bu tür üretim faaliyetlerinin artarak devam edeceği noktasında Sayın Bakanımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler ile birlikte ordumuzun özellikle Mesudiye bölgesinde siyez buğdayı yetiştirme ile ilgili bir çalışma yapıldı. Bu çalışmanın ilk meyvesi, ilk ürünü olan siyez ürünü şu anda fırınlarımızda, fırın işletmelerimizde üretilerek, denenerek vatandaşımızın hizmetine sunulma adına şimdilik bir tanıtım programı yapıldı. Daha sonra önümüzdeki günlerde özellikle gelecek yıl çok fazla miktarda siyez ununu üreterek tüm fırınlarımızda imalatını gerçekleştirmek kaydıyla milletimizin hizmetine sunacağız.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Mesudiye'de üretildi. Mesudiye'de ekildi.